Merhabalar, Başak Mağazacılık Selçuk Şube'den ben Özlem. Bugün size Siemens WT47XEH0TR kurutma makinesini anlatacağım. Pamuklular programına aldığımızda dolap kuruluğunda ütü kuruluğu, ekstra dolap kuruluğu diyebiliyoruz. Buradan menü programı içeriğinde sıkma değerini müdahale edebiliyoruz. Sıkma devrinin düşüklük ve yükseklik durumuna göre sürelerimiz burada kısalıp uzamaktadır. Her program içeriğinde sentetikler, mix ya da yünlüler programında buradan devir özelliğini kullanabiliyoruz. Harici iç aksan özelliğinde ek sepette kurutma, kıymetli kıyafetlerimizi katlayarak koyup kurutma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Smart Finish özelliği sayesinde buharlı havalandırma özelliğine sahiptir. 5 gömlek, 1 gömlek ya da dış kaban kıyafetlerimizi burada iç haznesine koyduğumuz saf su ile Smart Finish özelliği ile kıyafetlerimizi yıkama işlemi gerçekleştirmeden buharla havalandırabiliyoruz. En kısa kurutma programımız süper kısa 40. 40 derecede 40 dakikada en kısa kurutma işlemini sağlayabiliyoruz. Home Connect özelliğine sahip olan kurutma makinemiz telefonumuza indirmiş olduğumuz Home Connect aktivasyonu ile uzaktan müdahale edip kurutma makinemizi çalıştırabiliyoruz. Bu sayede kırışıklıkları kolayca havalandırma işlemini yaparak ve kırışıklık engellemesi olmadan makinemize uzaktan müdahale ederek kurutma işlemlerimizi sağlayabiliyoruz. 3 artılı A++ 9 kilo IQ 700 özelliğine sahip olan kurutma makinemizi Siemens grubunda en çok satılan kurutma makinelerinden bir tanesidir.